Bosch'un AdvancedVac 20 modelini tanıtacağız. Kutu açılımını yapacağız. Bizim bunu alma sebebimiz evde güçlü bir süpürgeye de ihtiyaç var. Burada araya girmek istiyorum. Evde Arnica Bora 5000 vardı ve bozuldu. Bunun üzerine biz de dikey şarjlı süpürge aldık. Hatta bunların videosunu da çekmiştim. Oldukça güçlü süpürgeler olmalarına rağmen eşim yine de klasik bir süpürge olması gerektiğinden bahsetti. Yani sadece o şarjlı süpürgelerle ev süpürme işinin olmadığından, işte şarjı bitebiliyor vesaire gibi. Sonuçta ben de ikna oldum ve ıslak kuru özellikli bir süpürge aramaya başladım. Çünkü yeterli bir süpürge bulduğumda aynı zamanda halı ve koltuk yıkama işlemlerini de gerçekleştirebileceğimi düşündüm. Bosch'un bu modelini bulduk. Tabi bu arada Arnica Bora 5000'de tamir ettik. Onun da videosu gelecek. Ve ayrıca 20 litre su çekme kapasitesi ile, yani hiçbir süpürgede olmayan derecede büyük bir kapasite, halı yıkama makineleri bile 3-4 litre en fazla kirli su çekebilirken bunun 20 litrelik bir tankı var. Dolayısıyla halıları ve koltukları kendimiz silerek, ıslatarak çekim işini bununla yapabileceğimizi düşündük. İlerleyen günlerde ona da bakacağız. 1200 wattlık bir gücü var. Saniyede 70 litre zannediyorum bu hava üfleme. 3 yılda garanti demiş. Bu arada oldukça büyük bir kutu olduğunu söylemeliyim. Bu arada üfleme özelliği de önemli. Hanım eski bir süpürgedeki bu özelliği çok kullanıyordu. Bunda hava üfleme özelliği de var. Tozla çalışan, talaşla çalışan pek çok atölyede bunu tercih ediyor. Yani hem ev hem de atölye kullanımına uygun. Dolayısıyla çok sağlam bir makine. Yıllarca atölyelerinde sorunsuz kullananlar var. Bu da tercih etme sebebimiz oldu. Dayanıklı olması. Birçok özelliği var tabii ki. Bir makineye bağlayıp o makine çalışınca süpürge otomatik çalışıyor ve talaşı, tozları o makineye bağlı olarak çekebiliyor. İşte özellikleri burada yazıyor. Bu arada çok temiz bir kutu. Daha önceden açılmadığı belli. Evet, kullanım kılavuzu ve toz torbası. Bir olumsuz durum, bu toz torbaları biraz pahalı. Yani yaklaşık bir tanesi 100 liraya geliyor. Beşli satılıyor. Beşli aldığınızda 500 küsür lira, 100 lira civarında bir toz torbasını edinebiliyorsunuz. Bu toz torbası da yaklaşık 2-3 hafta kadar gidiyormuş galiba. Evet, oldukça uzun bir hortum. Burada yine özellikleri yazıyor. 1200 watt, üfleme gücü 300 watt. İki tane burada model var. Bir 15 ve 20'si. Bu 20 olan sağdakiler. Saniyede 70 litre üflüyor. Islak kuru kullanılıyor ve diğer özellikler de burada bahsedilmiş. Evet, böyle bir plastik boru. Bir boru daha. Çok ağır değil, çok ağır olmadığını söylemeliyim. 6-7 kilo civarında.